Ben cepheye gidiyorum. Yarın sabah yolcuyum Allah izin verirse. Çanakkale'ye. Emin misiniz cephede yalnız koyduğumu bilse oğlum ne der bana? Nasıl koyup da giderim kardeşimi burada? Gitme. Ahmet oğlum Hüseyin. Boşaran maskara. Niye geldin? Gönüllü yazılma ya. Düşman eşiğimize gelirse vasiyetim olsun sana. Vatanı, namusu, haneyi düşmana çiğnetmeyeceğim. Kurt raised him as Ante. Since he was a kid. He hides in the shadows. The man who just called useless. He's like a one man army. Allah. Başla. Three people. You will find for me the best sniper on this front and bring him here. They won't have time to form an opinion, sir. I'll have shot the brains out. be düşman koyun, nasıl çıkmak bil, mucize sen de biliyorsun. Hepimiz bu vatanı sevdiğimiz için. icab ederse ölmek için gelmedik mi Allah'sın anladık. Öle! Uzun! Yolun sonu gelip orada. すずだーってしよ